İnatçı geçmeyen lekeleriniz, çilleriniz, doğum lekeleriniz varsa size çok pratik, doğal bir maske tarifi veriyorum. Bir tatlı kaşığı kadar süzme yoğurdun içerisine 5-6 damla kadar kuşburnu yağı ekleyin. Yarım çay kaşığı doğal elma sirkesi ekleyin. Yarım çay kaşığı kadar da taze sıkılmış limon ekleyin. Tüm malzemeyi karıştırın. Temiz olan cildinize sürün. 30 dakika bekletip ılık suyla yıkayın. Bunu düzenli olarak haftada 3 defa geceleri yaptığınız zaman ikinci haftanın sonunda cildinizdeki lekelerin, çillerin yavaş yavaş açıldığını, renk tonunuzun eşitlendiğini, çillerinizin, lekelerinizin gittiğini göreceksiniz. Videoyu mutlaka paylaşın, favorilere ekleyin, beğen butonuna basın. Küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Sayfama destek olmak için eklemeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.